Mark Spor Tahmin'den hepinize selamlar. 2 Şubat yayınıyla yeniden birlikteyiz. Bugün içinde çok güzel maçlar seçtik. Mark Spor Tahmin'e de girerek oradan ücretsiz bir şekilde üye olarak, sadece üye olarak maçlar alabilirsiniz. Bugün sizin için 5 tane maç seçtik. Hemen bu maçları veriyoruz. Evet, ilk maçımız Hatay Fenerbahçe maçı. Süper Lig'den aldık. Evet, iki tane Süper Lig'deki formda olan iki ekipten bahsediyoruz. Hatay Spor formda. Başakşehir'e 5 tane attı. Fenerbahçe zaten formun zirvesine ulaştı. İkisinin de defans anlayışı çok iyi. Orta saha mücadelesi çok çok iyi. İki ekibin de çok iyi mücadele ediyorlar. Bu maçtaki oranımız, tahminimiz birinci yarı gol 1.5 alt şeklinde 1.38 oranı var. Biraz daha yüksek genelde oluyor. 1.42, 1.38 yapmışlar. 1.38 oranıyla ilk yarıda orta sahada top birazcık sıkışır. Gol pek olmaz diye düşünüyoruz. 1.5 altı öneriyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci maçımızda yine Süper Lig'den Galatasaray maçını aldık. İstanbul Spor Başakşehir'in mücadelesi olacak. Evet, Galatasaray son haftalarda formun yine zirvesine ulaştı. Başakşehir de tam tersine formundan çok uzak bir futbol sergiliyor ki özellikle kupada Trabzon'a karşı çok hırpalandıklarını düşünüyorum ki Hatay Spor maçına da 5 tane bunu yansıttılar. Banko tuttuğumuz bir maçlardan biriydi Hatay'da, yenilmez diyorduk. Onu da vermiştik. Ama 5 tane atacağını da düşünmüyorduk. Çok formsuz Başakşehir Spor Galatasaray karşısında Galatasaray'ın kendi evinde oynadığı futbol inanılmaz. İyi top oynuyorlar. Deplasmandan çok çok daha iyi oynuyorlar. Bu maçta rahat kazanacağını düşündüğümüz bir maç Galatasaray için. 1.52 oranıyla Galatasaray diyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü maçımızı da yine Süper Lig'den aldık. Çaykur Rizespor Kasımpaşa.
Evet, Rize Spor biliyorsunuz kendi sahasında iyi oynayan bir ekip. Uzun zamandır da yenilmiyor. Kasımpaşa formu çok düştü. Ciddi anlamda kötü futbol oynamaya başladı. Son haftalardaki oyunu pek iç açıcı değil. Buna üstüne bir de Şumudica geldi. Çaykur Rizespor'la 1,5 yıllığına anlaşma yaptı. Bu maçta kendi görüşümüz, taraf bahisine girmek isteyenler de olursa Rize'nin bu maçı kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Fakat daha garanti bir oranla 1-0 çifte şans banko olarak görüyoruz. 1.28 de oranı var. Rize Spor'un kesinlikle bu maçı Şumudica önderliğinde kesinlikle kaybetmeyeceğini düşünüyoruz. Evet, dördüncü maçımızda bir Danimarka Ligi'nden Randers Horsens. Biliyorsunuz Randers zaten Danimarka'nın iyi oynayan ekiplerinden biri. Yine şampiyonluğa oynuyorlar sanırım bu senede. Üst sıraları zorluyorlar. Üst sıralardalar zaten. Sondan bir önceki Horsens'la oynuyorlar. Bu maçta da puan kaybına tahammülü olmayan Randers'ın bu maçı kendi lehine çevireceğine inanıyoruz. Son 6 maçı galibiyetle bitirmiş bir Randers'la 4 maçı kaybeden Horsens, sonlara demir atan bir Horsens var. Bu maçta rahat bir şekilde Randers'ın kazanacağını düşünüyoruz. Takılmaz diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Evet, son maçımızda İngiltere Süper Ligi'nden Newcastle Crystal Palace. Evet, İngiltere Ligi'nde iki tane alt sıraların üstündeki iki takım mücadelesi Newcastle Crystal Palace. Newcastle iki takımda oyun anlayışı defansif anlayışta bir oyun sergiliyor. Kontra ataklı, bunu daha önce de söylemiştik. Newcastle biraz kontra atağa dayalı oynuyor. Crystal Palace da o şekilde orta sahayı güçlü tutmaya çalışıyor. Son 8 maçları kendi arasında oynadıkları 8 maçta da ilk yarıları alt biten, bir gol ya da 0-0 biten iki takımın müsabakası bu. Biz burada yine ilk yarı fazla gol olacağını düşünmüyoruz. Birinci yarı 1.5 alt şeklinde 1.25 oranıyla birinci yarı 1.5 alt diyoruz bu maç içinde arkadaşlar.
Evet, toplam oranımızda 4.87 bir oranımız var. Hatay Fenerbahçe birinci yarı 1.5 alt 1.38, Galatasaray Başakşehir maç sonucu 1 1.52, Rize Spor Kasımpaşa çifte şans 1-0 1.28, Randers Horsens maç sonu 1 1.45, Newcastle Crystal Palace 1 birinci yarı gol 1.5 alt 1.25, toplamda 4.87 oranıyla yarınki maçlarımızı, en güvendiğimiz maçlarımızı vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Her zaman en güvendiğimiz maçları vermeye çalışıyoruz. Evet, sitemize de girerek zaten bütün maçları görebilirsiniz. Orada da birçok maç verdik yarın için. Bütün maçları oradan görebilirsiniz. Hepinize sağlık ve sıhhatli, bol kazançlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.